Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 6 Animal Flow hareketiyle tasarladığım bir Tabata egzersizi yapacağız. Egzersizin sonunda hem bu 6 hareketi iyice pratik etmiş olacağız hem de keyifli bir yağ yakımı egzersizi ortaya çıkmış olacak. Bunun için 30 saniye egzersiz yapacağız, 30 saniye dinleneceğiz ve her hareketi ikişer set halinde yapacağız. 12. dakikadan sonra da iki tane Animal Flow hareketiyle esneyip antrenmanımızı sonlandıracağız. Hazırsak başlayalım. Telefonuma Tabata Timer yükledim herhangi bir app'ten. Beni sesli ve görsel uyarması için bunu koyuyorum.
Starting your Tabata workout. Workout paused.
Herkes hazırsa kameranın karşısına geçip başlayabiliriz.
Resuming your Tabata workout.
İlk hareketim Under Switch. Crab'den veya Beast'ten başlıyorum.
Exercise.
Normal. İster aynı tarafa doğru dönüyorum, İster bir sağa bir sola dönebilirim. 30 saniye boyunca kafama göre dönüyorum.
Rest.
Evet, ellerimizi her 30 saniyede bu şekilde dinlendirelim ve sallayalım. Hareketleri ister yavaş ister hızlı yapabiliriz. Yavaş yapmamız vücudumuzda ayrı gelişimler sağlar. Hızlı yapmamız ayrı gelişimler sağlar. Hareketin temelini oturtmak için bu egzersizler gerçekten çok keyifli. 10 saniye sonra ikinci setime başlıyorum. Tekrar under switch yapacağım. Bu sefer Beast'ten başlayayım. Demin Crab'den başladım.
Exercise.
Hop. İlk 10 saniye hep aynı tarafa dönmeyi planlıyorum. Sadece sol bacak under switch ve sağ bacak under switch ile. Ve şimdi diğer tarafa dönüyorum ikinci 10 saniyede. Son 10 saniyemiz kaldı ve onda da bir sağ, bir sol.
Rest.
Dinlen. Evet, ilk setimiz, ilk hareketimiz iki set olarak bitti. İkinci hareketimiz under switch tap. Size aradayken göstereyim. Buradayım. Hop, geldim. Bunu da ister bir sağ bir sol, ister bir sağ bir sol, ister bir 30 saniye boyunca sadece sol, ikinci 30 saniyede sadece sağ gibi yapabiliriz. 3 saniye sonra başlıyorum. Crab'den başlıyorum buna.
Exercise.
Hop. Ben bir sağ bir sol olarak yapacağım.
Haydi 5 saniye.
Rest.
Evet. Dinlen. İkinci 30 saniyeden sonra bir su içeceğiz. Yani ikinci tap'ten sonra. 20 saniye sonra tap'in ikinci 30 saniyelik setine geçmiş olacağım. Dediğim gibi tekrar tap'e crab pozisyonundan geçeceğim. Yavaş yavaş pozisyonumu alıyorum. Evet. 3, 2, 1.
Exercise.
Hop. Son 5 saniye.
Rest.
Ve bu da bitti. Hemen birer yudum su içelim. Ve şimdi under switch tap 18 saniye sonra ben hareketi gösteriyorum. Pardon. Şimdi jumping under switch. Crab'deyim ve 360 derece döndüm. Sonra diğer tarafa döndüm gibi. İster 30 saniye aynı tarafa, ikinci 30 saniye farklı tarafa, ister bir sağ bir sol. Başlıyorum.
Exercise.
Başladım. Hop. Ben tamamen random dönüyorum. 2 sol, bir sağ, 5 sol filan gibi.
Rest.
Tekrar dinlen. El bileklerinde ufak bir hassasiyet oluşabilir. Kesinlikle sakatlık yok, korkmayın. Daha güçlenmeniz için her şey. Daha antrenmanın yarısına bile gelmedik. Evet. İkinci set. Yine jumping under switch. 5 saniye sonra başlayacağız. Crab pozisyonda hazırlanıyorum. Ve başladım.
Exercise.
Rest.
Dinlen. Şimdi yapacağımız hareket jumping side kick. Size arkadan göstereceğim. 15 saniye dinlenme süremiz var. Herhangi bir tarafa side kick'teyim. Zıplayarak diğer tarafa geçtim. 10 saniye sonra bunu bir sağ bir sol olarak yapacağız. Son 5 saniye arka çaprazdan duracağım görün diye pozisyonumuzu aldık. Ve
Exercise.
tam 90'a at uzattığım bacağı. Yerdeki ayağın topuğu kalkmasın. Ortaya doğru nefes al. Ve tekrar nefes vererek at tekmeyi.
Rest.
İkinci setimize gireceğiz birazdan. Bu antrenmanı daha hızlı yapabilirsiniz. İlk seti daha yavaş, ikinci seti daha hızlı yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Hareketleri oturtmak için gerçekten birebir bir egzersizdir. 10 saniye sonra aynısını bir daha yapacağım. Hazır. 5 saniye.
Exercise. Rest.
Evet, bu da bitti. İki hareketimiz kaldı ikişer setten. Şimdi size kısaca dinlenmedeyken lateral traveling AP'i gösteriyorum. Sol elimi sağ ayağımın önüne koyuyorum ve sol ayağımla hop sağ elime geldim. Bu. Her seferinde topuğumu yere koyuyorum. Göğüs kafesim açık. Bu hareketi size bir karşıdan bir yandan yapacağım. İlk 30 saniyemiz başlıyor. Hop.
Exercise.
Her seferinde açıl. Tekrar. Karşıya bak ve tekrar. Haydi 10 saniyemiz kaldı.
Rest.
Dinlen. Bir yudum su iç. Ve ikinci setimizi yapacağız. 20 saniye sonra. Bu sefer bana yandan bakmanızı istiyorum. Evet. 10 saniyem kaldı. Topuklarım her seferinde yerde ve göğüs kafesim olabildiğince açık oturuyorum. Sola doğru yürüyerek başlayacağım. Ve
Exercise. Rest.
dinlen ve size hemen sıradaki son hareketi gösteriyorum. Loaded Beast'ten öne tekme, hemen geri gel ve sol bacakla öne tekme. Bu çok yorucu olacak. Son hareket, ikişer set, artık dayanacağız. Yavaş yavaş pozisyonumu alıyorum. Önce Beast'e geldim. Sonra Loaded Beast'e gidiyorum. 3 saniye. Sağ tekmeyle başlıyorum.
Exercise.
Sol ayak önde ve sağ tekme topuk yerde. Hop. Diğer taraf. Ve diğer taraf. Sol tekme. Hop, sağ tekme son 10 saniyemiz.
Rest.
Evet. Son 30 saniyemize gireceğiz. Bu dinlenme bittikten sonra. Ne çabuk geçti değil mi? 11,5 dakika. Evet. 10 saniyemiz kaldı. Yavaş yavaş pozisyonumu alıyorum. Loaded Beast'e gel. Ve
Exercise.
Haydi 4.
Rest.
Rest. Evet. Antrenmanımız tamamlandı. Ve şimdi bunu da uzun ayarlamışım.
Workout pause.
Şimdi iki tane stretch reach hareketlerle güzel bir esneyelim. Sonra bitireceğim. Evet. Crab pozisyondayım. Sol kolu kaldırdım. Tabanlarım, topuklarım tamamen yerde. Yerdeki elini gör. Bastır yukarı iyice kendine. Bütün vücudunun sol tarafının esnediğini hisset. Sol kol yukarıda. Aşağıdayım. Ve ters taraf. Bastır iyice yukarı. Karnını kaldırmaya çalış. Yeri iterek. Ve başa döndüm. Buradayım. Avuç dışları birbirine bakıyor. Baş parmaklar yere doğru. Kalçayı geriye ver ve uzat kendini. Ve aç kollarını yukarı. Topuklar yukarıda. Nefes al. Ve ver tekrar. Evet, katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Keyifli bir 12 dakikalık mini bir egzersiz. Evet, keyifli, sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Dediğim gibi süreleri ve hızları kendiniz değiştirip modifiye edebilirsiniz.